Affedersin.
Giyindim zaten.
Eline sağlık.
Dilan'ın okula gitmesi için nasıl ikna ettin?
Ettim bir şekilde.
Aman aman söyleme zaten. Sizin ağalık yöntemleriniz beni aşar. Kapatmasan olur mu? Rahatsız olmazsan biraz okuyacağım da.
Tabii ki rahatsız olmam.
Zamanla yerleşir yaşadıkların. Yeniden konumlanır. Çoğalır anlamları, önemi kavranır. Bir zamanlar anlamadan yaşadığın şey çok sonra değerini kazanır. Yokluğu derin ve sürekli bir sızı halini alır.
Oysa yapacak hiçbir şey kalmamıştır. Mutluluk geçip gitmiştir yanınızdan. Her şeye iyi gelen zaman sizi kanatır.
Ölmüş saadeti karşılaştır yaşayan mutsuzlukla. Günlerin dökümünü yap. Benim senden, senin benden habersiz alıp verdiklerini kim bilebilir ikimizden başka.
Düşmüş.
Bu gülü bana ikinci kez veriyorsun.
Temelli mi kalacak Narin'le Azat?
Kalsınlar. Orada kalıp hizmetçilik edeceğine burada evin hanımı olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Kahvaltı hazırdır. Ayşe'ye söylerim çay döksün sana.
Yok ana, gideceğim.
Oğlum aç aç gidilir mi?
Ana, bir gelir misin benimle?
Buyur oğlum. Hayırdır?
Ana, gene tutamamışsın kendini. Artık karışma, olur mu?
Gene ne kabahat işlemişim?
Sıla'ya yüzüğünü tak demişsin. Bırak ister taksın ister takmasın.
Her şeyin sebebi beni belleme oğlum. Ağzımı bile açmamışım. Yüzük müzük lafı geçmedi aramızda.
Kevser Hanım tak dedi. Karısısın sen onun. Kadını dedi, ben de taktım. Boran! Boran! Bana bunları alır mısın?
Bugün bizim çarşıdaki dükkana gel. Neye ihtiyacın varsa birlikte hallederiz.
Ciddi misin?
Evet, saat 5'te orada ol.
İyi de nasıl geleceğim? Kim getirecek beni?
Tek başına gelirsin.
Nasıl yani? Bulamam ki.
Aa, senin gibi kızdan hiç beklemezdim. Sonra sonra Bağdat bulunur. Sakın takip ettiğinizi belli etmeyin, anlamaz.
Emrin olur ağam.
Ne yaparsa yapsın ses etmeyin. Bakalım ne yapacak. Bana da haber edin.
Emir, derslerini tamamladın mı?
Tamamladım baba.
Aferin benim akıllı oğluma.
Emir al oğlum. Yolda belde eniklere verme ama hepsini sen ye.
Tamam ana. Ana şu kızına söyle de gelsin, geç kalacağız okula.
Dilan hadi kızım.
Geldim ana.
Oo, analı kuzum benim. Hı.
Hadi kız.
Allah zihin açıklığı versin. Haydi güzel güzel gidin haydi.
Dilan, gel kızım. De gel hadi.
Baba, sana canım üzerine söz veriyorum. Çok çalışacağım. Seni mahcup etmeyeceğim. Büyüyüp doktor olunca sana ben bakacağım. Hiç de evlenmeyeceğim. Hep seninle kalacağım.
Canım kızım. Akıllı kızım benim. Güzel kızım benim. Evet, okuluna geç kalacaksın değil mi?
Haydi kızım.
Kolay gelsin.
Sağ ol gelin hanım.
Dur la. Hemen atlama. Uzaklaşsın az.
Saat kaç oldu Şivan Kahya?
5'i 15 geçiyor ağam. Belki bulamamıştır hala.
İnşallah öyledir. Geldin mi?
Geldim. Az daha kayboluyordum. Burada her yer birbirine benziyor.
Hoş geldin. Hadi gidelim. Hoşça kal Şivan.
Almamız gereken başka bir şey kaldı mı?
Bir de kitapçıya uğrayalım. Hem kendime hem de Dilan'a bir şeyler almak istiyorum.
Tamam.
Ne kadar güzel bir yermiş burası. Evler, yapılar, büyüleyici.
Sadece şehrin yapısı değil, yaşanılan hayatlar, insanlar, hepsi birbirinden güzeldir.